Pozisyonlara. Buyurun hakem Zorbay Küçük bugün ne yaptı ne yapmadı, söz sizin.
Valla ben şöyle söyleyeyim sevgili Aydın. Yani e, biliyorsun bir haftadır Zorbay Küçük'ün bu maça atanmasıyla ilgili ciddi bir algı yapıldı. İşte babası Galatasaray Futbol Okulu'nun işte e, hocasıymış, sahibiymiş efendim. İşte Zorbay Küçük şöyle yapacak, böyle yapacak. Ne oldu şimdi? Ne oldu? Maç oynandı şimdi. Bunu diyenler şimdi ne oldu? Galatasaray bir penaltısını vermedi. Babalar gibi penaltısını. Bir de kırmızı kart. Luyindama'nın kafasına bak. Yazık.
Buyur hocam.
O net kırm hocam kırmızı mı o?
Yazık.
Net net Aydın net.
Net kırmızı mı diyorsunuz?
Net kırmızı. Net.
Neden?
Neden?
Ne farkı var?
Söylüyoruz ya Aydın.
Nwakaeme'nin pozisyonuyla ne farkı var?
Bak.
Ya da Diagne ile aynı pozisyon mu?
Ama o
Ya
Buyurun.
orada bak.
Aydın hala Nwakaeme diyorsun Aydın.
Aydın orada
Ya bir dur abi, bir dur.
Hocam bir dakika ya.
<laughs>
diyenler.
Bir dakika hocam, Allah'ını seversen dur ya. Aydın ya Nwakaeme'nin pozisyonu da kırmızı be kardeşim.
Peki Emre söyle.
Yapmayın etmeyin ya. Hocam kırmızı değil mi Nwakaeme'nin pozisyonu ya?
Sevgili Emre. Sevgili Emre, ben kırmızı e, verseydi niye verdin demezdim o pozisyona. Bir defa orada anlaşalım.
Hocam çekti etti değil hocam.
Ama o pozisyonla bu pozisyonun farkı ne?
Geldi böyle geldi geldi.
Bak o pozisyonla bu pozisyonun farkı şu sevgili Emre. Orada ayağıyla topu almak isterken çok e, tehlikeli bir şekilde ayağını kaldırıyor. Sert bir harekete dönüşüyor. Sarı da verse, kırmızı da verse ben çok eleştirmem dedim. Ama kırmızı verse niye verdin demem dedim. Buradaki fark şu. Burada ayağının tabanıyla dümdüz kolu acımasızca çok aşırı şiddet kullanarak rakibine kırmızı kartlık hareket yapıyor.
Tabii.
Çok net, çok açık. Bunun tartışması yok. Nwakaeme sana göre bana göresi var. Anlatabiliyor muyum? Ama burada böyle bir şey yok. Kaldı ki Diagne'ye aynısı tıpatıp yani birebir aynısında kırmızı kartla gösterildi. Yazık hakikaten. Ben Serdar Tatlı'ya buradan bir mesaj gönderiyorum.
Gösterdin.
Buyurun.
Ee, Serdar Tatlı bu M H K'sini de VAR'ını da alsın gitsin artık. Bu işi bıraksın. Yazık. Ya bu VAR'ı bıraksın. Alsınlar artık götürsün.
Vallahi hocam bunu artık en azından en az yirmi kişi söyledi.
Hakikaten ne yapacaklarsa yapsınlar ya.
Sen de yirmi bir oldun hocam.
Ya böyle bir şey yok ya.
Gerçekten. Hocam yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya gerçekten.
Hocam bak şimdi ben sana bir sorum var. Aydın Cingöz bu sorumu iletti mi iletmedi mi bilmiyorum. Devre arasında aldı beni yayından.
Onu duyamadım ben.
Şimdi,
Ben sana bir soru
Evet,
şimdi hayır hayır
sordum.
evet şimdi alayım.
konuşamadık. Söyledim, o pozisyonlar vardı.
Ha, ben şimdi hocam sana bir soru soracağım.
Ama şöyle yapalım Emre abi. Emre abi bir saniye.
Ya bir dakika dur ya. Dur bir dakika Aydın ya. Bir soru soracağım, soru tutmuyorum be kardeşim. Bir buçuk saat oldu ya.
Tamam, soracaksın. Soracaksın.
E tamam, ne zaman soracağım?
Ya bir az bekle.
Gidiyorum zaten ben.
Ya bir az bekle. Bir sakin ya.
Hadi tamam bekliyorum hadi.
Şimdi şu Alanya'nın da penaltı beklediği pozisyonlardan falan bahsediyorum. Bence orada tartışılıyor. Yani fark edilemedi bile neredeyse o pozisyon. Şimdi hocam diyorsunuz ki bir penaltı net penaltı, iki şeyin e, Babacar'ın oyundan atılması gerekiyordu.
Net penaltı.
Diagne'nin gördüğü oyun, e, Montero'ya yaptığı hareketle bu hareket arasında hiçbir fark yok.
Yüzde yüz atılması lazım.
yüzde yüz atılması lazım diyorsunuz.
Evet.
Peki Emre Eren buyurun şimdi sorun sorunuzu.
Yüzde yüz.
Ardından bir, bir, bir sorun daha olacak hocama.
Hocam şimdi Ben sana bir soru sormak istiyorum hocam. Şimdi pandemi dolayısıyla seyirci, bir tane seyirci alınmıyor. Tamam mı hocam? O atmosferlerde
Evet. Evet.
Evet tamam.
yıllarca sen böyle teller eğikken maç yönettiniz siz. Ne varınız vardı ne avarınız vardı.
Aynen.
Allah'la baş başaydınız. Verdiğiniz kararları da o anda kendi kendinizi çek ediyordunuz.
Evet.
Şimdi bunların, bu yöneten hakemlerimizin bizim bir tane baskı yok. Bir tane seyirci baskısı bilmem ne hocam, büyüktür yani bu seyirci baskısı falan, etkilenirsin hocam, ne olursan ol yani.
Yok.
Mutlaka bir yerde seni etkilemeye çalışır o seyirci grubu.
Öyle.
Yani kafanı takar senin tribünlere. Şimdi bu arkadaşlar bu kadar rahat maçları bu kadar kötü nasıl yönetiyorlar hocam ya? Ben bunu sana sormak istiyorum ya.
Ya, anlamak mümkün değil Emre.
Yani bu kadar rahat maçları bu kadar zor.
Yani
Değil mi hocam? Varları var. Ya hocam şu kulaklıkları var ya hocam.
bu kadar bu kadar şartlar şartlar bu kadar şartlar evet.
Şimdi hocam mesela sen hocam mesela Aydın aynı soruyu sordum.
Dinliyorum Emre.
Mesela sen hocam var olarak evinde maç izliyorsun Riva'da diyelim. Ben de aşağıda maçı yönetiyorum.
Evet.
Ya bir pozisyon oldu. Oyuncular üzerime geldi. Hemen kenara çekilirim. Selçuk hocam ya. Ben bu pozisyonda devam ettirdim ama kafana takılan bir şey var mı senin? Sen de orada fikrini söylersin.
Evet.
O zaman arada kalıyorsam ben gider VAR'a bakarım. Gene kendi kararımı uygularım. Bu kadar basit değil mi hocam bu iş ya?
Kesinlikle çok doğru. Ya VAR sistemi şöyle Emre, VAR sisteminde, VAR protokolünde eksiklikler var. İşte Almanya'da, İngiltere'de de bu eksiklikler sırıtıyor ama ya bizdeki gibi uygulanmıyor kardeşim ya. Ya bırakın bu işi, böyle uygula, uygulayacaksa hakem, Merkez Hakem Kurulu ve hakemler bu VAR'ı alsın gitsinler ya.
Nasıl olacak?
Bence bıraksınlar bu işi. Yani rezalet.
Hocam peki şunu soracağım. Hocam ya anlamak için söylüyorum. Şimdi bu VAR meselesi de hep konuşuyorlar. Şimdi hakem ne zaman VAR'a gider, ne zaman gitmez? Şimdi size göre bugünkü bu iki pozisyon net ve hakemin VAR'a gitmesi lazımdı. Doğru mu?
Evet. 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 Çok net. Penaltı, kırmızı kart, golden önce faul, elle oynama var mı yok mu? Bu üçü belirleyici. Ya bugün maçta bu ikisi oldu bunun. Ya sen burada yardımcı olmuyorsun ya.
Evet.
Ya bir de hani hakem şansı var ya, pozisyon ikisi de çok net. Emre Malok VAR hakemi. Sen ne iş yapıyorsun? Zorbay Küçük. Sen ne iş yapıyorsun?
Sen ne diyorsun hocam?
Ben burada önce hakemi eleştiririm, onu söyleyeyim.
Hoş...
Hani millet VAR'ı eleştiriyor ya.
Tabii önce hakem. Önce hakem.
Efendim VAR hakemi oradan Riva'dan görmemiş. Ya sen hakemsin ya, göreceksin kardeşim. Görmüyorsan bu vebalin altında kalırsın. Bu fatura sana kesilir.
Hocam mesela şöyle bir şey. Hocam mesela şöyle bir şey oldu diyelim. Bir soru daha soracağım sana. Ben hakemim. Sen varsın hocam. Ben pozisyonu devam ettirdim. Ama pozisyonda kafama takılan bir şey oldu. Ben kendi adıma söyleyeyim. Sen de beni uyarmadın. Ben seni arayıp da söyleyebilir miyim? Beni bir VAR'a çağır diyebilir miyim? Ben VAR'a gitmek istiyorum diyebilir miyim?
Ya bunu diyemezsin. Bu protokolle diyemezsin. Bu protokolde böyle bir şey yok.
İşte böyle bir şey yok ama.
Ancak öyle bir şey yok.
Böyle de bir şey yok.
Protokole bunlar eklenmeli. Kesinlikle. Bak ne eklenmeli?
Tabii.
Ya yanlış e, şeyi out'u korner veriyorsun.
Hocam bir yetki karmaşası yok mu hocam?
Gidiyor gol oluyor.
Hocam
Var.
Efendim?
bir saniye. Şimdi VAR hakemi çağırdığında hakem gidip gitmemekte özgür. VAR çağırabilir. Ama hakem VAR'a ya şu pozisyonu şu pozisyona ben bir VAR'a gitmek istiyorum dediğinde Deme hakkı yok değil mi?
Tabii ki. Ben gördüm gitmiyorum kardeşim diye.
VAR anca söylerse geliyor. Şimdi bir taraftan bizim hak hakemde gibi, bir taraftan VAR'da gibi.
Şöyle hakeme hakeme emi
Anlamadım ben tam olarak mesela bu meseleyi.
hayır hayır hakeme hakeme şey VAR hakemine e, bu pozisyonla ilgili tereddütünü söyleyebilir. Hani öyle bir iletişim yakalanabilir. Orada öyle bir esneklik e, uygulaması lazım. Hakem, hakem akıllı olacak ya, cin gibi. Ya kardeşim pozisyonu çöz, doğrusunu bul da nasıl buluyorsan bul ya. Ben ben futbolcunun
Bence de.
Aynen.
suratına bakıyordum. Eskiden bu kadar imkansızlıkla Emre, futbolculuk döneminde biz hakemlere hiç haksızlık yaptığını düşündün mü eleştiri konusunda?
Tabii. Tabii.
Bugünü gördüğünde.
Yok hocam. Yok hocam hiç düşünmedim valla.
Bugünü gördün.
Ya bugün gördüm o.
Hayır hayır. Ya eleştirmedim o zaman hakem işte penaltıyı vermedi, kırmızıyı vermedi, eleştiriyorduk değil mi?
Tabii tabii tabii. Tabii eleştiriyorduk.
Futbolcuyken oluyordu.
Tabii ki.
Ama bugünü görünce bu var VAR'a rağmen bunlar yapılınca bize bize haksızlık yaptığınızı hiç düşünmedin mi?
Tabii ki. Hocam size biz var ya çok büyük haksızlıklar yapmışız Türk futbolu olarak.
Ya.
Bak bütün hakemlerden insanlar özür dilemeli biliyor musun?
Evet, aynen öyle.
Daha önceki hakemlerden. Çünkü tek başınasın hocam.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Anında o kararı veriyorsun.
Aynen.
Ya bir takımın kaderiyle oynuyorsun ya da orada vermiş olduğun yanlış kararla işleri kopartıyorsun.
Aynen.
Ama senin böyle bir lüksün yok. Varım var, avarım var, osu var, busu var hocam. Alayı var. Dördüncü hakem bile yoktu hocam bizim zamanımızda.
O zaman bizden bir özür diler misin Emre?
Var mıydı hocam? İki yanlı çıkıyordunuz siz.
Emre senden başlayalım. Bizden özür diler misin?
Hocam valla gerçekten özellikle Selçuk Dereli ve onun döneminde hakemlik yapan bütün hakemlerimizden vallahi billahi özür diliyorum.